Çınarcık ilçesi Kum Plaj'da faaliyet gösteren Tramvay Beach'te eğlence Kurban Bayramı süresince düzenlenen konserlerle doruğa çıkacak. Tramvay Fest'te Kurban Bayramı süresince düzenlenen konserlerle ünlü müzisyenler hayranları ile buluşacak. Bayramın birinci günü olan on dokuz Temmuz Pazartesi günü müzisyen ve sosyal medya fenomeni Ece Mumay, Tramvay Beach'te sahne alacak. Galaksi ve Sade Kahve gibi parçalarıyla büyük beğeni toplayan sanatçı şarkılarını bu kez Çınarcık'ta seslendirecek.
Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma. Duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel, sorma. Sordurma beni tatlını tarzını saklamadan gel, zorla. Oldurma bizim memleket neresi, ver artık adresi. Nasıl bir galaksi? Yaraları bağlama.
Üst eden Ufuk Baydemir ise bayramın ikinci gününde sevenleriyle buluşacak.
Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Bayramın üçüncü gününde ise Türk rap müziğinin önemli isimlerinden Sagopa Kajmer, Çınarcık'ı sağlayacak.
İnkarı bırak, kabullen, kabullenmekten başka çaren yok.
Dünyadan Uzak parçasının cover'ıyla herkesi kendine hayran bırakan Sakinlerse bayramın da dördüncü günü Tramvay Beach'te sahne alacak.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde.